Şimdi başkent Ankara'ya gideceğiz. Ankara'da başkent 5. Sivas Tanıtım Günleri gerçekleştiriliyor. Bengü Türk ekibinden muhabir arkadaşımız Fevzi Özgür Altın ve kameraman Sipan Turgut festival alanında bize izlenimlerini aktaracaklar. Ben sözü hızlıca Fevzi'ye bırakıyorum.
Cem, evet, başkent 5. Sivas Tanıtım Günleri Ankara'da Etimesgut Türk Beyleri Kent Meydanı festival alanında gerçekleşiyor. Biz de şu an o festival alanının tam ortasındayız. Ankara'da yaşayan Sivaslılar ve başkentler buradaki festivalde özellikle Sivas'ın kültürünü, Sivas'ın ürünlerini, Sivas'ın yöresel tatlarını da tadabiliyor. Peki festivale kimler geliyor? Kısaca onun da bilgisini verelim. Ankara Sivaslı Dernekler Federasyonu koordinesinde gerçekleştiriliyor festival ve Sivas Valiliği, Sivas Belediyesi, Sivas Ticaret ve Sanayi Odası gibi kurum ve kuruluşlarla birlikte Sivas'taki üniversitelerde buradaki festivalde yerini alıyor. Hemen şimdi kameraman arkadaşım Sipan Turgut size gösteriyor. Sivas'ın meşhur turşusu şu an sizin ekranlarınızda Pezik turşusu olarak geçiyor bu turşu. Burada dediğimiz gibi Sivas'a dair birçok yöresel tat, birçok yöresel lezzet bulunuyor. Hemen sağ tarafta da yine Sivas'a ait bir doğal bal ürünlerini görebiliyorsunuz. Doğal ortamında arılardan elde edilen bal burada başkentlere sergileniyor ve başkentlerde bu balın tadına bakabiliyorlar. Yine aşağıda da Sivas'ta yetiştirilmiş ürünler getirilmiş. Yani Sivas'tan bir anı olarak Sivaslılar buradan yetişen sebze ve meyvenin tadına da bakabiliyorlar. Yine biraz daha geriye doğru gittiğimizde farklı farklı Sivas'ın yöresel tatları yine bu festivalde sergileniyor demiştik. Biraz daha geride size kameraman arkadaşım Sipan Turgut gösterecek. Ev yapımı sarmalar, baklavalar, börekler, çeşit çeşit ürünler burada yine başkentlerin tadabilmesi için sergilenmiş durumda. Şu an kameraman arkadaşım size gösteriyor. Burada ev yapımı baklavalar, sarmalar, yaprak sarmalar, çeşit çeşit yemekler burada bulunuyor. Yine farklı farklı Sivas'ın ürünlerinden doğal ürünler burada, yine balların yanı sıra burada meyveler de burada gösteriliyor. Yine başkentlerde buraya geldiklerinde bu meyvelerin de tadına bakabiliyorlar veya satın alabiliyorlar. Yine burada festival kapsamında yöresel folklor oyunlar, yöresel müzikler, yöresel halk oyunları da gerçekleştiriliyor. Biraz önce burada Sivaslı gençler Sivas yöresine ait halk oyunlarını sergilediler. Dediğimiz gibi 25 Eylül tarihine kadar burada festival gerçekleşecek. Ankaralılar, başkentler burada festivalin tadına doyabilecekler ve Sivas'a dair ne varsa burada öğrenebilecekler diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.
Peki Fevzi Özgür Altın, teşekkürler sevgili seyirciler. 25 Eylül'e kadar devam edecek ve birbirinden önemli ürünler ve birbirinden güzel o hem yiyecekleri hem de içecekleri ekranlara getirdi ekip arkadaşlarımız. Teşekkür ediyoruz. Devam edelim.